Herkese merhabalar güzel dostlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Bugün 4-10 Eylül haftalık kahve bakımınızı yorumluyor. Hepinize bolluk, bereket ve sağlık dolu bir hafta diliyorum. Güzellikler sizlerin olsun. Arkadaşlar 3 farklı konuda gündemleriniz artık değişebilir. Biraz daha beklediğinizden farklı sonuçlar almaya hazır olun. İki tanesini arkadaşlar az çok tamamlıyorsunuz diyebilirim. Sadece bir tanesi çok düz, gayet güzel. Bir tanesi sürekli olmasın. Yani çok defa böyle nişan atan, çok defa söz atan insanlar oluyor ya. Onun gibi yani bir isteniyor bir istenmiyor. Biri evet diyor, 3 kişi hayır diyor. 3 kişinin evet dediğine sonradan bir kişi ben de öyle istemiyorum. Hadi bakalım hayır. Yani çok böyle kişili iş yapıyorsanız, çok böyle ailede insanlar niyetleri biliyorsa bir kişinin mesela. Yani çok fazla fikirlerin olması, bir şeyden vazgeçme, sıkkınlık, bıkkınlık, tekrar bir şeylere başlama gibi olayları getirebilir. Çünkü boğumlana boğumlana açılıyor. Yani yol kesiliyor, tekrar açılıyor, kesiliyor, geri açılıyor. Düşüncelerde de bir istiyorum, bir istemiyorum, bir istiyorum, bir istemiyorum. Normalde kararsızlık hiç size göre değildir. Bir şeylerin yarım kalması size göre değildir. Ama bu hafta dediğim gibi bazı şeyler değişiyor. Yarım kalan şeylere devam etme ya da devam ettiğiniz bir şeyler varsa istemiyorum deyip bırakabilirsiniz. Yalnız bunlar direkt sizin düşünceleriniz değil. Dışarıdaki insanlar sizi çok etkilemeye çalışıyor. Düşüncelerinize çok fazla müdahale edebilirler. Önceki düşünceleriniz ve dışarıdan gelen düşüncelerin arasında birazcık sıkışıp kalma durumunuz var. Şu anda ilerlemekte olan bir süreç var. Aşk, ilişkiler, iş, belki yatırım yapıyorsunuz, bir planınız var. Bununla ilgili ilerlediğiniz bir dönem içerisindesiniz. Hiç başlangıç yapamadım bile diyenlerin bir başlangıç yapabileceğini, ilerliyorum diyenlerin de bir yani böyle belgelerim, işte biraz başladım, konuşuyoruz, para biriktiriyorum vesaire diyenler için de bakın şurada net bir ilerleme dönemi var. Dışarıdan yardımlar olabilir. Bir anda söz gibi, bir anda nişan gibi. Bakın bunlar birer aşama tabii ki. Görüşmeler gibi. Önemli bir aşama kaydedebilirsiniz. Bir yatırım yapacaksanız, bir para işiniz varsa bakın dışarıdan yardımlar, bir karar bekliyorsanız bu kararın çıkması gibi olaylar gündeminizde olabilir. Ve geliyorum buraya. Yani fincanın dışı, <laughs> fincanın içi nasıl bilmiyorum. Yani dışı maşallah. Şimdi bir yerden arkadaşlar geri dönüş var. İnsan da olabilir tabii ki. Tabii buraya bakarak insandır değildir demek çok mantıklı değil. Ama bir geri dönüş alıyorsunuz. Telefon dahi olabilir. Yani aranabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Burası 3 tane insan. Hepsi birbirinin yolundan gidiyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Kendinize alın. Bu kişi babadır, bu iki kişi çocuklarıdır. Bu kişi doktordur, çocukları da arkasından doktor olur. Polistir, arkasından çocukları polis olabilir. Bir. Böyle bir imrenerek rol model alma durumu var. Buradaki kişi siz de olabilirsiniz. Ve burada bazı insanlar saçını sarı yapmış ben de yapayım, sakalını kesmiş ben de keseyim, o öyle yapmış ben de öyle yapayım, o bölümü seçmiş ben de yapayım, o oradan işte para kazanıyorum ben de gireyim deyip böyle bir ardı ardına iş yapma, birbirini yani imrenme, birbirini kopyalama, birbirinden görerek bir şeyler yapma durumu var. Ya siz bir şeyleri takip ediyorsunuz ya da takip ediliyorsunuz. Onu söyleyeyim, bu bunlar derseniz ya Pınar ben şu anda kimseyi takip etmiyorum. Böyle örnek alabileceğim hiçbir insan da yok şu an çevremde. Hani yaptığı da ben de yapayım diyeceğim biri yok diyorsanız o zaman takip edilen, imrenilerek, özenilerek yapılan bir şey var derseniz yok Pınar bu anlattığın hani bir insan var, keşke ben de onun gibi öğretmen olsam vesaire diyorum evet diyorsanız bakın onun yolundan ilerliyorsunuz ve o nasıl niyetine ulaştıysa eğer ki hayırlıysa inşallah siz de niyetinize ulaşırsınız. Buradan kendinize yorumumu, tabii ki kolektif olduğu için detaya girdim, onu da söyleyeyim. Kendinize göre alabilirsiniz. Şöyle bir bakalım bakalım. Bugün temiz fincanlar günü sevgili arkadaşlar. Eğer yani tabii ki izlemek zorunda değilsiniz ama bir yengeç burcuna bakın. Onunki de çok temiz, sizinki de çok temiz. Yani bugün içtiklerim çok şanslı. Çünkü enerjim de güzel. Enerjimin tuttuğu insanlar da bugün burada. Çok güçlendiğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Artık sıkıntılı, üzüntülü olaylardan, negatif insanlardan, yani kadın olun erkek olun hiç fark etmeksizin genel olarak erkeklerden, yani 10 kişi varsa 7'si 8'i erkek. Onlardan kaçtığınız, onlardan uzaklaştığınız, erkeklerle değil kadınlarla daha çok haşır neşir olduğunuz bir dönem. Tabii ki bir iki kadından kaçıyor da olabilirsiniz. Hani onları görmek istemiyor olabilirsiniz ama bir şey oluyorsa bunun suçlusu işte o kişi, o meslekteki, oradaki çalışan, o da zaten erkekti. Kadın geldi söyledi ama buna hayır diyen kişi işte erkek diyebilirsiniz. Çünkü bu dönemde çok fazla erkeklerle yıldızınız barışmıyor. Onu söyleyeyim. Genel olarak erkeklerden bir uzaklaştığınız dönem. Kadınlarla daha çok iş hallediyor olabilirsiniz. Hani erkek çocuğunuzla bir şey yapmıyorsunuzdur. Kız çocukla bir şeyleri daha çok paylaşıyorsunuzdur belki de. Babayla değil de anneyle. Biraz daha böyle bir süreç diyebilirim. Hanenin içerisine baktığımda arkadaşlar yavaş yavaş tek başınıza değilsiniz bu arada. El birliğiyle hep beraber bir durumdan artık sıyrılmaya başlıyorsunuz. Bu sıyrılmakta olduğunuz olayı hani sadece biz biliyoruz, kimse bilmiyor çevremizde değil. Çevrenizdeki insanlar da borç mu, sıkıntılı bir insan mı, hastalık mı, her neyden uzaklaşmaya ya da neyi böyle bitirelim de hayatımızdan gitsin biz de rahat edelim diyorsanız Bu konuda insanlar sizin sıkıntınızın olduğunu biliyorlar, farkındalar ve dışarıdan sadece bakıyorlar. Ben sizin çok fazla böyle dışarılardan yardım aldığınızı söyleyemem kolektifteki arkadaşlar. Kendi yağınızda biraz daha kavruluyorsunuz ve dediğim gibi hani başkaları yardım edip de 10 günde işim biteceğine tek başıma yapayım, gerekirse bir ayda bitsin ama kimseye muhtaç olmayayım diyerek halletmekte olduğunuz bazı şeyler var ve bu anlamda da açık söylemek gerekirse çok çok temiz görünüyorsunuz. Bu dönemde biraz insanları ayıklayabilirsiniz. İyi insanlar, kötü insanlar, dedikodu yapan, yardımcı olan, olmaya çalışan en azından. Böyle insanlar ve olmayan, umursamayan, beni aramayan, görse de işte fotoğraf atıyorsunuzdur, görse de umursamayan insanlar diye böyle bir insanları ayırma durumunuz var. Bu dönemde biraz konuşmalar fazla gibi görünüyor. Bu konuşmalar genel olarak bir fikirle alakalı, bir eşya ya da insan değil. Hani nereye gidelim, ne yapalım, bu iş hakkında ne düşünüyorsunuz, İşte ben böyle böyle yapacağım ailem. Hani siz de diyebilirsiniz. Çoluk çocuk varsa onlar da diyebilir. Eşiniz varsa o size bir şeyler danışabilir. Yani böyle genel olarak bir olay var. Daha olmamış, olması planlanıyor. Yapılması, bu işe girilmesi planlanıyor. Kişi sanki niyet etmeden önce ailesine soruyor. Ailesi, işte dibindeki insanlar evet derse siz de aynı şekilde. Onlar evet derse ben bunu, ay tamam o zaman ailem izin verdi, hepimizin ortak kararı. Demek ki doğru olan bu. O zaman ben buna niyet edeyim. Ailem hayır deseydi olmaz. O yüzden işte o şehir olmayacaktı. O yüzden ben onu hiç niyet etmeyeyim diyerek dediğim gibi sanki sadece bir kişinin değil ailenin kararı. İşte çocuğunuz siz evet derseniz ona inşallah olur deyip niyet edecek. Siz hayır derseniz ona niyet etmeyecek. Onu bırakacak. Başka bir şeye yönelecek. Böyle bir durum var dediğim gibi. Herkes sanki birbirine inanılmaz derecede sıkı sıkıya bağlı gibi görünüyor. Bir de şu kısımdan size bahsedeyim arkadaşlar. Bu yeni bir oluşum. Ama hayatınızın biraz daha renklenmesi, çok sıkılıyorsanız hani kapkara oldum yani siyah beyaz hafif böyle gri renkler yok. Direkt böyle simsiyah oldum. Hiçbir şey düşünemiyorum, hiçbir şey istemiyorum, hiçbir şeyden mutlu değilim, zevk almıyorum. Çok sevdiğim insanlara bile bazen öfke, nefret hissedebiliyorum diyorsanız, yani bu kadar hani bir şeyler karanlıklaştıysa sizin için, karardıysa bu dönemde biraz daha aydınlık döneme girebilirsiniz. Farkındaysanız bakın şöyle düşünün. Burada bir tavus kuşunun bedeni, arkada da hani böyle şey yelpaze gibi kuyrukları açılıyor ya. Aynı onun gibi bir görüntü var. Kamerada bir tık farklı görünüyor yani. Çok acayip bir şey gibi görünüyor kamerada. Ama dediğim gibi aslında daha tavus kuşu görüntüsü var. Hayatınızın renklenmesi, hayatınıza canlılık gelmesi. Derseniz benim hayatıma bu canlılık ancak bir çocukla gelebilir, evlenince gelebilir, para kazanırsam, işte bu işi halledersem ancak renklenir. Bakın onunla ilgili yine bir sürecin içerisindesiniz. Bir yükselişiniz var sevgili arkadaşlar. Yükseliş yukarıdan geliyor. Çok fazla insani yardım olduğunu değil, Biraz daha ilahi bir yardım olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bu kısımlar baya baya temiz. Hani ne söyleyebilirim? En güzel şeyler, alacağınız paralar varsa temiz paralar, helal paralar, herhangi bir kir, pislik hiçbir şey yok. Bir insan yok. Demek ki insanlardan değil Rabbinizden istiyorsunuz. İnandığınız kaynağınız her neyse ondan istiyorsunuz. Çünkü yardım isterken aslında insandan istememek lazım. Yaradan'dan istemek lazım. Zaten Rabbim size yardım edeceği zaman bir kulu aracı tutar da yaptırır zaten onu. Hani illaki lütfen bana yardım et değil. Rabbinizden isteyin. Zaten yardım edilecek bir şey varsa Rabbim sizi o insana otomatik olarak gönderir. Gerekiyorsa zaten gönderir. Hani insanlardan pek bir şey istemiyorsunuz artık, onu da söyleyeyim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Vallahi <laughs> çok güzel, çok temiz, bayağı iyi. Dışarıdan arkadaşlar bakın bir haneye bir yol açıldı farkındaysanız. Bunun şöyle bir durumu var. Bakın size birkaç şey söyleyeceğim şimdi. Birincisi, çok hassas görünüyorsunuz. Hassas olduğunuz kadar sinirli, agresif de görünüyorsunuz. Hani sinirden insan ağlar, üzülür, duygusallaşır birazcık. Ondan sonra sinirlenir ve ağladım, sinirlendim, gidip şimdi onu boğazlayacağım der ya. Sanki birazcık öylesiniz. Hani duygusallığınız, üzüntünüz sinir, öfke ve kızgınlığa doğru giden bir durum var. Sağ tarafta olması sizin bu sinir, öfkeyi biraz daha içinizde yaşamanızı, gidip kimseye tabii ki çatışmadan bu olayı olması, yani kendi içinizde bir şeye sinir olup böyle bir içinizden atma durumunuz söz konusu. Nedir ne değildir bilemiyorum. Özellikle adında soyadında S harfi olan, S, I, L, T harfi olan, S, I, L, T, Y harfi olan biri varsa ona ve özellikle de arkadaşlar ayın 5'i, 10'u ya da 15'inde bu olay biraz daha yoğun görünüyor. Şuradan bakın haneye bir yol açılıyor. Bunun sebebi şudur. Sizin bakın oradan geliyor. Buradan oraya gitmiyor. İlahi manada artık bir yardıma ihtiyacım var. İşte bilemiyorum, sen kendin halledemedin. O yüzden sana bir yerlerden bir yardım gelmesi. İşte siz para biriktiremediniz. Aile der ki sen biriktiremedin. Olabilir. Gel biz sana yardım edelim gibi böyle bir ek yardım alabilirsiniz. Şuralarda kesiklikler var. Kötü değil ama birazcık manevi anlamda, çok dini olarak söylemek istemiyorum. Manevi anlamda bazı zayıflamalar var. Sanki işte okuma yapıyorsanız son zamanlarda eskiye nazaran bir azalma var. Böyle göze nazara çok açık bir durumdasınız. Buna birazcık dikkat etmek kıymetli olacaktır. Niyetiniz kendinizle, yani kendiniz, işte evlat, aile, onun haricinde böyle bir insan ya da bir meslek vesaire bununla alakalıysa arkadaşlar, hani bir kişi olmak, anne olmak, baba olmak kişiyle alakalıysa ya da bir ünvanla alakalıysa vallahi maşallah diyelim, buraya kadar geldi, sonucunuz hazır. Bir de arkadaşlar bu kısım var. Bu kısımda yalnız nereden nereye geldiği, aktığı belli değil. Yolun hiçbir şekilde, hani şunun gene hafif böyle bir sınırları belli. Bunun hiçbir şekilde sınırı belli değil. Bu ya öylesine Dediğiniz bir niyet. Bu biraz tehlikeli oluyor genelde. Neden diyeceksiniz? Hani enerjisel olarak tehlikeli. Zamanında istemiyorum, Allah da onu bilmem ne yapsın dediğiniz insanı bugün hayatınıza aşk olarak aldınız diyelim ya da arkadaş olarak aldınız. O kişinin başına sizin zamanınızda ettiğiniz beddua gelebilir. Ansızın, çünkü şekli yok, yeri belli değil ve sizinleyken gelir. Şimdi zamanında hayır istemiyorum, millet niye evleniyor, enayi misiniz siz bilmem ne dediyseniz bugün için hayatınıza birisi gelebilir ve çok affedersiniz sizi enayi yerine koyabilir. Millet niye evleniyor, boş para harcıyorlar mı dediniz. İşte bu dönemde siz kalkar evlenirseniz çok fazla boş yere bazı para harcamaları yaptığınızı görebilirsiniz. Böyle bir geri dönüş alma durumu var. O yüzden böyle bir şey dediyseniz tövbe etmenizi, yani önemli olacaktır. Lafınızı geri alma gibi diyebiliriz. Bir de iyi olan, olumlu olan neyse ona niyet etmeniz bu dönemde sizler için ekstradan önemli. Bunu hem şu kısma istinaden söylüyorum. Aa, sadece bir dikkat etmeniz gerekiyor deyip geçseydim ben de olsam ben de anlamam yani. Neye, ne diyor, neye ben dikkat edeceğim, sınırları olmayan niyet ne demek, bir şeyin bana geri dönmesi ne demek. İşte burada birazcık dikkat etmek gerekiyor. Önceden hayır deyip şimdi evet derseniz, sen zamanında hayır demiştin. Hayır dediğin şeyin sen niye hayrını göresin? Hadi bakalım uğraş şimdi gibi bir sıkıntıyla uğraşabilirsiniz. O yüzden niyetlere dikkat etmek, dinlediğiniz şarkılara bile çok dikkat edin diyeyim arkadaşlar. Benim sizler için söyleyeceklerim de böyle. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.